Yeni yapacağımız terminalle birlikte ilave 6 milyon yolcuyla 8,5 milyon yolcu kapasitesine ulaşacak bir terminal olacak, kompleks olacak. Mevcut terminalin de üzerinden iç mekanları olarak çok daha konforlu, çok daha kompakt bir şekilde çalışabilen 51 bin metrekarelik kapalı alanı olan iç ve dış hatlar hizmet eden hem yolcu bankolarıyla hem pasaportuyla çok daha modern bir tesis hem Kayseri'ye hem de çevre illere hizmet etmek için faaliyete geçmiş olacak. Mevcut apronumuzda 9 yolcu uçağı yanaşmakta. Yeni yapacağımız terminalle ilave 9 dar gövdeli, aynı zamanda geniş gövdeli uçaklarla birlikte 7 tane uçağın da faaliyet edebileceği toplamda 18 ya da 15 yolcu uçağı ile birlikte apronlar hizmet edecek.